Dinler arası diyalog, Fethullah Gülen'le gelen Hristiyanlık aşısı.
Fethullah Gülen'in İslam aleyhine yaptığı büyük tahrifatın örtüsü, bir tek kelimeyle ifade etmek gerekirse dinler arası diyalogtur. Bugün Türkiye'de harici, dahili veya ekonomik her yanlışa nasıl bir A B külahı giydirilerek sözüm ona meşruiyet kazandırılıyorsa, Fethullah Gülen için de diyalog odur. Diyalog dediğimiz şey zaten ve aynı zamanda bir A B süreci, bir A B şartından başka bir şey de değildir. Patrik Bartolomeos iki yıl önce Milliyet Gazetesi'nde yaptığı röportajında şunları söylemişti.
Türkiye, Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsa dini çoğulculuğu kabul etmelidir.
Patriğin dini çoğulculuk dediği şeyin iki anlamı var.
bir. İslam bu ülkenin tek dini olamaz. Müslümanlığın yanına Hristiyanlığı eklemeden Avrupa Birliği'ne giremezsiniz. iki. İslam akaid olarak Hristiyanlığın da hak olduğunu kabul etmelidir.
Dinler arası diyalog işte bu temel gaye ile Fethullah Gülen'in omuzlarında Türkiye'nin gündemine taşındı. Daha da önemlisi geniş kitleler dinler arası diyalog tuzağına Gülen'in taşıdığını zannettikleri hoca sıfatı ve yirmi sekiz Şubat süreci nedeniyle düşürüldüler. Diyalog sürecinin başında öyle bir hava üretildi ki sanki Fethullah Gülen papaz ve haham dostluğunu yirmi sekiz Şubat nedeniyle yapıyor, bir nevi onlara sığınıyor. Karşılıklı atraksiyonlarla maskenin düşeceği her anda ayrı bir oyun sahneye konuldu. Fethullah Gülen'in derin kimliği deşifre edilmek yerine onu mazlum yapacak senaryolar üretildi. Kısaca Türk milleti önceden kurgulanmış al gülüm ver gülümlü bir Made in U S A patentli filmi izledi. Devlet ve hükümet sivil asker kavgasını izlerken dinimizin çalınması anlamına gelen büyük komplo tuttu ve her çevreden gelen destek ve işbirliğiyle diyalog kotarılarak Hristiyanlığın önü açıldı. Fethullah Gülen de timsah gözyaşları akıtarak mecbur kaldık. Dostluğumuzun sebebi içerideki baskıdır oyununda rol kesmeye devam etti. Konunun daha en başında şunu belirtelim. Cenab-ı Hak bu sahte mazereti kabul etmiyor. İşte Maide suresinin elli ikinci ayeti kerimesi. Biz tehlikeden korunmak için Yahudi ve Hristiyanlarla dostluk kuruyoruz yalanını şu ilahi kelamla boşa çıkarıyor.
Nitekim kalplerinde hastalık olanların ne yapalım başımıza bir felaket gelmesinden korkuyoruz diyerek o Yahudi ve Hristiyanların arasında koşup durduklarını görürsün.
Onlar dünyada rezil, ahirette de büyük bir azaba düçar olarak hüsrana uğramışlardır.
Ayeti kerime Fethullah Gülen'in Hristiyanlarla, hele de onların başı Papa ile tuttuğu dostluğu paramparça ediyor ve ayaklarının altına alıyor. Ayeti kerime bir şeyi daha tuzla buz ediyor. Fethullah Gülen'in deyim yerindeyse amatör şakirtlerine karşı ürettiği belayı def ediyoruz, o nedenle bu muhabbetin içindeyiz yalanını. Ne diyor ayeti kerime? Tekrarlayalım.
Nitekim kalplerinde hastalık olanların ne yapalım, başımıza bir felaket gelmesinden korkuyoruz diyerek o Yahudi ve Hristiyanların arasında koşup durduklarını görürsün. Onlar dünyada rezil, ahirette de büyük bir azaba düçar olarak hüsrana uğramışlardır.
Dünyada rezil, ahirette azap uyarısının altını çizerek şu önemli bilgiyi de aktaralım. Dinler arası diyalog süreci onca gayrete rağmen aslında dar bir çerçeve içinde kalmıştır. Ta ki Fethullah Gülen kendi ifadesiyle bu misyonun aciz bir parçası oluncaya kadar. Gülen ve teşkilatının misyondaki yeriyle birlikte ancak dinler arası diyalog kitlesel bir boyut kazanmıştır.
Türkiye'nin içinde hoşgörü ve diyalog senelerden beri sağ olsun arkadaşlarımızın gayretiyle yaşatılıyor, yaşanmaya çalışılıyor.
Nurculuk üzerine uzman bir oryantalist olan doçent doktor Ursula Spieker, on yedi yirmi üç Şubat bin dokuz yüz doksan üç tarihli Aksiyon Dergisi'nin yirmi dokuzuncu sayfasında bu konunun hangi münbit zemin üzerinde yeşerdiğini şu cümlelerle ifade ediyor.
Hristiyan İslam diyaloğu Almanya'da otuzuncu yılını doldurmaktadır. Ancak bu diyalog uzun yıllar belli ve dar bir gruba mahsus olarak kalmıştır. Bu diyaloğa canlılık veren akım nurculuktur. Çünkü bu cemaat diyaloğu çok açık olarak yürütüyor. Bu sözleri sizleri memnun etmek için değil, konuyu yirmi yıldır çok sıcak takip eden birisi olarak söylüyorum.
Evet, bu cümleler pek çok şeyi izaha sanıyoruz kafidir. Şimdi konuya yaptığımız bu küçük girişle birlikte bir Hristiyanlık aşısı ve Fethullah Gülen misyonu olarak önümüze sürülen dinler arası diyalog nedir sorusuna cevap arayabiliriz.
Neyin dini, neyin diyaloğu?
Dinler arası diyaloğun kökleri çok eskilere gitmesine rağmen konunun kurumsallaşması ve hız kazandığı tarih bin dokuz yüz altmış beş yılıdır. Hristiyan çevreler Türkiye'de başta Katolik Kilisesi olmak üzere ve özellikle bin dokuz yüz seksenden sonra ilahiyat fakülteleri eksenli diyalog yolları aramışlardır. bin dokuz yüz seksen dört yılında bu toplantıların altıncısının İstanbul'da düzenlenecek kıvama geldiğini söyleyerek konunun temel sorusunu soralım. Bir Vatikan projesi ve kurumu olan dinler arası diyalog nedir?
Fethullah Gülen'in birazdan aktaracağımız dinler arası diyalog misyonunun tahakkuk edişini görmeyi arzu ediyoruz dediği misyon ne anlam ifade ediyor? Ve tabii diyalogla kilise neyi hedefliyor? Şimdi bu önemli sorulara cevap arayalım. Kurumun, yani dinler arası diyaloğun pişirildiği yer Vatikan'dır. İlk defa bin dokuz yüz altmış iki yılında toplanan ve ikinci, üçüncü oturumu altı Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte yapılan ikinci Vatikan Konsili'nin iki oturumu arasında Papa altıncı Paul'un yayınladığı ve ana konusu diyalog olan Explicam Suam isimli genelge ve daha sonra aynı çizgiyi takip eden Papa ikinci Jean Paul'un bin dokuz yüz doksan bir yılında ilan ettiği Kurtarıcı Misyon isimli ilahi duyurusunda aynen şöyle deniliyor.
Dinler arası diyalog, kilisenin bütün insanları İncil'e döndürme amaçlı misyonunun bir parçasıdır. Bu misyon, Mesih'i ve İncil'i bilmeyenlere ve diğer dinlere mensup olanlara yöneliktir. Tanrı, Mesih İsa vasıtasıyla bütün insanları kendine çağırmakta, vahyinin ve sevgisinin mükemmelliğini onlarla paylaşmak istemektedir. Bu açıklamalar yapılırken, kurtuluşun Mesih'ten geldiğini ve diyaloğun misyondan ayrılmadığı gerçeği göz ardı edilmemelidir.
Vatikan açıkça ifade edildiği üzere dinler arası diyaloğu bir Hristiyanlaştırma ve İsa'ya davet yolu olarak görmektedir. Bu konuda en ufak bir şüphe söz konusu değildir. Her şey o kadar apaçık ortadadır ki Fethullah Gülen misyonundaki diyalog toplantılarına katılan ve bu sürecin mimarlarından Profesör Mehmet Aydın bile Hristiyan çevrelerin dinler arası diyalogtan anladıkları şeyin misyonerlik olduğunu bizzat ifade etmiştir. Yani hedefin Hristiyanlaştırma olduğunu konunun aktörleri de gayet iyi biliyorlar. İşin ilginç tarafı bunu itiraf edecek kadar cesur olabilmeleri. Hazreti Peygamber içimizdeki bu cesur Mesihçileri bakınız nasıl tasvir ediyor.
İnsanlar üzerine bir zaman gelecek ki sadece Kur'an'ın merasimi ve Müslümanlığın adı kalacak. Onlar Müslüman ismini alırlar. Halbuki kendileri Müslümanlıktan insanların en uzağındadırlar.
Hristiyanlığın resmi ilmihali diyebileceğimiz Kateşizm adlı kitap, Katolik Kilisesi'nin İncil'i yayma görevinde dinler arası diyaloğun önemine değinir. Buna göre Tanrı tüm insanların kurtuluşunu planladığı için Katolik Kilisesi herkesle diyaloğa girmek ve onları Hristiyanlaştırmak zorundadır. Bir başka ifadeyle diyalog, Katolik Kilisesi için Hristiyanlaştırmanın bir aracıdır. bin dokuz yüz altmış altı yılında İkinci Vatikan Konsili esnasında Papa altıncı Paul'un talimatıyla kurulan Hristiyan Olmayanlar Sekreteryası'nda bin dokuz yüz yetmiş üç yılında sekreterlik görevine getirilen Kardinal Pietro Rossano, sekreteryanın yayın organı Bulletin'deki yazısında yine aynı amaçtan kıl payı sapmaksızın şunları belirtiyor.
Diyalogdan bahsettiğimizde açıktır ki bu faaliyeti kilise şartları çerçevesinde misyoner ve İncil'i öğreten bir cemaat olarak yapıyoruz. Kilisenin bütün faaliyetleri üzerinde taşıdığı şeyleri, yani Mesih'in sevgisini ve Mesih'in sözlerini nakletmeye yöneliktir. Bu sebeple diyalog, kilisenin İncil'i yayma amaçlı misyonunun bir parçasıdır.
İşte Fethullah Gülen'in birazdan aktaracağımız Papa mektubunda beyan ettiği dinler arası diyalog misyonunun parçası olmaya geldik dediği şey bu. Dinler arası diyalog bizzat papaların, kardinallerin ifadesiyle İncil'i yayma, Hristiyan olmayanları, sözün özü Müslümanları kiliseye kazandırma faaliyetidir. Hepsi bu. Cenab-ı Hak ise bu faaliyeti bakınız nasıl men ediyor.
Ey iman edenler! Ehli kitaptan, Hristiyan ve Yahudilerden hangi gruba tabi olursanız, sizi imandan sonra çevirip kafir yaparlar.
Diyalogçulara verilen bu müthiş cevaba aynı surenin doksan sekiz ve doksan dokuzuncu ayetlerinden devam edelim.
Ey ehli kitap! Allah'ın ayetlerini niçin inkar ediyorsunuz? Oysa Allah ne yaptığınızı görüyor. De ki ey ehli kitap! Niçin iman edenleri Allah'ın yolundan çeviriyorsunuz? Görüp durduğunuz halde niçin onun çarpıklığını istiyorsunuz? Allah yaptıklarınızdan gafil değil.
İşte Cenab-ı Hak diyalogçuların şifrelerini böyle kırıyor. Hak geliyor ve batılın hükmü kalkıyor. Çünkü Allah indinde tek din İslam'dır. Fethullah Gülen'in İslam'la eşitlemeye çalıştığı Hristiyan ve Yahudiler içinde bakınız Cenab-ı Hak hangi hükmü veriyor?
Halbuki onlar batıl dinlerden uzaklaşarak ihlas ile Allah'a kulluk etmekten, namazı dosdoğru kılmaktan ve zekatı vermekten başka bir şeyle emrolunmamışlardır. Bu ise doğru dinin ta kendisidir. Kitap ehlinden ve müşriklerden kafir olanlar cehennem ateşinde ebedi olarak kalacaklardır. Onlar halkın en şerlileridir.
Ruhül Meani bin iki yüz yetmiş dokuzda yer alan hadisi şerifte de Resul-i Ekrem şöyle buyuruyor.
Benim peygamberliğimi duyduğu halde bana inanmadan ölen kişi helak olmuştur.
Allah ve Resulü Hristiyan ve Yahudileri yani ehli kitabı hak çerçeveye oturtan diyaloğu işte böyle tarif ediyor. Her şey açık ve net. Bir yanda diyalog insanları İncil'e davettir diyen papalık, diğer yanda bunu misyon olarak kabul eden Fethullah Gülen ve Kur'an'ın hükmü.
Bakmaz mısın şu kendilerine kitaptan bir nasip verilmiş olanlara?
Kendileri sapıklığı satın alıyorlar da istiyorlar ki siz de yolu sapıtasınız. Düşmanlarınızı Allah daha iyi bilir. Veli olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter.